Herkese tekrar merhaba değerli arkadaşlar. Üçüncü ünitemizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hz. Muhammed'in hayatından örnek davranışları bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Şimdi bir sure tanıyacağız. Kureyş suresi ve anlamı. Kureyş suresini okuyarak dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lilafi Kureyş, ilafi mihreteşşitai ve sayf, felyabdu rabbe hazel beyt, ellezi et'emehum min cü ve menhum min havf diyerek Kureyş suresini bu şekilde okumuş oluyoruz. Anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Kureyş'in emniyetini sağladığı, yaz ve kış yolculuğunda onları ısındırıp yakınlaştırdığı için onlar bu evin, Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. O ki o Allah kendilerini açlıktan kurtarıp doyuran ve her çeşit korkudan güvenliğe kavuşturandır. Yani Allahü Teala diyor ki Kureyşlileri ben yaz ve kış yolculuğunda koruyorum, gözetiyorum, onları birbirine yakınlaştırıyorum. Onlara türlü çeşit nimetler veriyorum, açlıktan koruyorum, her çeşit korkudan güvenliğe kavuşturuyorum. Öyleyse yalnızca bana kulluk etsinler diyor. Şimdi Kureyş kabilesinden çok kısa bahsetmek istiyorum. Kureyş kabilesi nedir? Peygamberimizin mensup olduğu kabiledir ve Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmiş olan bir kabiledir. İlk ayetinde Peygamber Efendimizin mensup olduğu Kureyş kabilesinden bahsedildiği için bu adı almıştır. Kabe'ye sahip, onu korudukları için Kureyş'e verilen nimetlerden bahsedilmektedir. Yani Kureyşler aslında Kabe'nin muhafızlığını üstlenmişlerdi. Kabe'yi koruyorlardı. Bu nedenle Allah-u Teala Kureyş kabilesinden bu şekilde bahsediyor. Verilen bu nimetler karşısında yalnızca Allah'a kulluk etmeleri gerektiği vurgulanmaktadır. Allah ne dedi? Allah kendilerini açlıktan doyuran, her çeşit korkudan güvenliğe kavuşturandır. Bu nedenle bu evin yani Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler dedi. İşte Kureyş suresini bu şekilde görmüş oluyoruz. Allah-u Teala Kureyş kabilesinden ne istediğini Kureyş suresiyle söylemiş oluyor diyebiliriz. Hemen devam edelim. Mekke'de yaşayan kabilelerden biridir. Peygamber Efendimiz bu kabiledendir. Kabe'nin muhafızlığını yapmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de yer alan surelerden birinin de adıdır. Hakkında bilgi verilen kabile aşağıdakilerden hangisidir? Kureyş kabilesi Mekke'de yaşayan kabilelerden biridir. Peygamberimiz de bu kabileye mensuptur. Kabe'nin muhafızlığını yapan bu kabileden Kur'an-ı Kerim'de Kureyş suresine bahsedilmektedir. Yani cevabımız A şıkkı Kureyş olmalı diyoruz.
Kureyş suresi ve anlamını öğrenen 8A sınıfı öğrencilerinden hangisinin vermiş olduğu bilgi doğru değildir? Elif, bu surede Kureyş kabilesinden bahsedilmektedir. Evet, ismini de zaten buradan almıştı. Rana, Kureyş kabilesi peygamberimizin mensup olduğu kabiledir. Evet, kesinlikle doğru. Peygamberimizin mensup olduğu kabileydi ve Kabe'nin muhafızlığını yaptığı için, koruyuculuğunu yaptıkları için Allah onlara bu şekilde seslenmişti. Ali, Kureyş kabilesi Kabe'nin koruyuculuğunu yapmıştır. Evet, bu da doğruydu bizim için. Ceyhun, Kureyş suresinde imanın şartlarından bahsedilmektedir. Hayır, böyle bir şeyden söz edilmiyor. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalı. Ceyhun yanlış bir şey söylemiştir. Evet, şöyle bulmacamıza gelelim hemen. Kısa kısa çabucak çözelim. Hz. Muhammed'e ve muhacirlere yardımcı olan Medineli Müslümanlara ne demiştik? Ensar, yani Medineli yerleşik halk demiştik. Oranın halkı Ensar kavramını zaten öğrenmiştik. Dinleri ve inançları uğruna Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlar. Bunlar göç eden, hicret eden anlamına gelen muhacirdi değil mi? Mekke'den Medine'ye göç edenlere biz muhacir demiştik. Bu nedenle ikinci cevabı muhacir olmalı. Müslümanların dinleri ve inançları uğruna Mekke'den Medine'ye göç etmesi. Buna biz hicret demiştik. Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etmeleri hicret kavramıyla açıklanmıştı. Peygamberimizin Medineli Müslümanlar ile Mekkeli Müslümanları kardeş ilan etmesi, bir anlaşma yapmışlardı. Muahat Anlaşması ve bu anlaşma üzerine Mekkeli ve Medineli Müslümanlar kardeş ilan edilmişti. Hz. Muhammed'in hicret esnasında konakladığı Kuba beldesine inşa ettirdiği İslam tarihinin ilk mescididir. Tabii ki bu bizim için ismi gibi ne olacak? İsminin aynısı almıştı. Kuba Mescidi demiştik buna da. İlk mescid. Peygamberimizin yaptırdığı ilk mescid Kuba Mescididir. Evet, Peygamberimizin Medine'ye hicret ettikten sonra yaptırmış olduğu mescid tabii ki <clears throat> Mescid-i Nebi olmalı değil mi? Ne yapmıştı Peygamberimiz? Oraya gittiğinde hemen bir mescit inşa ettirmişti. Biz bu mescide Mescid-i Nebi demiştik. Evet, devam edelim. Mescid-i Nebi'nin bitişinde yoksul sahabelerin barınması ve eğitim verilmesi için inşa edilen yer. Buraya ne demiştik? Hatırlıyorsunuzdur mutlaka, odalar anlamına gelen Suffa demiştik. Ve burada Peygamberimiz ne yapmıştı? İnsanların eğitimini ve barınmasını bu odalarda sağlamıştı. Suffe içerisinde barınan sahabelere verilen ad ne olmalı? Burada Ashab-ı Suffe demiştik bunlara da.
Hemen yazalım ve devam edelim. Evet, Ashab-ı Suffe, Suffe ashabı anlamına gelmekte. İnsanların bir konuda fikir alışverişinde bulunması neydi? Peygamberimizin çok önem verdiği bir şeydi. Hatırlıyorsunuzdur mutlaka. İstişare demiştik değil mi? Evet, karşılıklı fikir alışverişi istişare anlamına gelmekteydi. Savaşta kahramanlık göstermek, sıkıntıları göze alarak değerleri korumak, cesaret. Neydi? Peygamberimiz çok cesaretliydi. Yani o ne sahibiydi? Bizim için şecaat sahibiydi değil mi? Burada cevabımız şecaat olmalı. Hemen yazalım. Evet. Peygamberlerin Allah'tan vahiy yoluyla aldıkları bilgiyi insanlara ulaştırmasına biz ne demiştik? Tebliğ demiştik değil mi? Peygamberlerin Allah'tan aldıkları mesajları insanlara bildirmeleri tebliğ kavramıyla açıklamıştık. Mekkelilerin peygamberimize takmış oldukları güvenilir Muhammed anlamına gelen lakap neydi? Muhammedül Emin'di. Hemen yazalım. Evet, Muhammedül Emin demekti. İslam'ın gizli davet döneminde Müslümanların ibadet etmek ve İslam'ı öğrenmek için toplandıkları ev kimin eviydi? Erkam'ın eviydi. Buna da ne demiştik? Darül Erkam demiştik değil mi? Erkam'ın evi anlamına gelmekteydi. Evet, Hz. Muhammed'in hayatından örnek davranışlar ünitesini bu şekilde tamamlamış olduk. Bu ünitede neler öğrendik? Peygamberimizin insanlara değer verdiği, çok adaletli olduğu, davasından asla vazgeçmediği, istişareye çokça önem verdiği, bütün bunları bu ünitemizde öğrenmiş, kavramış olduk. Bu şekilde ünitemizin sonuna geldik. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.